Her şey çok yakışmış. Çok güzel görünüyor.
Sağ olun. Toplantıya geldim. Sizlerle karşılaşmak güzel oldu.
Şemsiyenizin detayları da çok güzel.
Evet. O işte ben detaylar var biliyorsun.
Görüyor musunuz?
Yazın güneşlik bu.
Öyle mi?
Kışın da tabii ya. Ama tek kişilik. Ama biz bak nasıl gördün mü?
Biz evet şu an.
Bak bak ne <laughs> tatlış olduk.
Kürkünüz de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Gerçek.
Öyle.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçek.
Evet.
Gerçek.
Saçlar değişmiş öncelikle hemen onu sorayım.
Evet biraz koyuttum, yakıştırdınız mı? Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Ha?
Biz alışmıştık Barbie Seda Üren aslında ama
Ya işte bu da kumralı olsun. <laughs> Değişiklik olsun. <laughs>
eşiniz nasıl buldu Ercüment?
O da hiç, o öyle şeylere hiç karışmıyor.
Öyle mi?
Yok güzel olunca da güzel demez, yakışınca da yakıştı demez, değiştirince de değil.
Şımarmıyor mu yani?
Yok ya bir şey söyleyeceğim. O alışık. Yani sahne kadınıyla, televizyon kadınıyla evlendiği için o hep beni bakımlı ve <laughs> güzel gördüğü için <laughs> ona normal geliyorum yani. Özellikle güzel olmuşum karıcığım. Aa saatler olsun yok.
Peki geçtiğimiz günlerde de bir nazara geldiniz zannedersem gözünüzle alakalı bir.
Ay sorma vallahi hala gözlük takıyorum. Yani kurtardık paçayı da bir gözüm ufak bir operasyon geçirdim. Sağ gözümden bayağı bir şişti. Ondan sağ gözümde doku kaybı ve kuruluk falan. Hala ilaçlar kullanıyorum. Geçen gün kafamı sağda gördüğünüz gibi yemek yaparken davlumbaza gömdüm.
Evet şu an omuzlasınız.
Ay sinirli oldum, biri olsaydı iyi olacaktı. Boşa gitti.
Aslında evde ziyaret ettiğimizde sizi mutfakta oldukça profesyoneldiniz ama artık bizden sonra nazara mı geldiniz?
Vallahi bilmiyorum. Yani nazar demeyelim de oluyor böyle şeyler işte.
İnanır mıyız?
Yani inanınca aktif hale getiriyoruz. Ona <laughs> inanmak istemiyorum o yüzden.
Peki yeni projeler var mı? 2026 nasıl başladı sizin için?
Var.
Neler bekliyor bizi?
Güzel başladı çok şükür. Bir toplantıya geldim zaten, görüşmem var. Güzel iş detaylarımız olacak. Çok şükür hayat güzel gidiyor. Bu kadar yani.
Yılın sonunda ayında da doğum gününüzü kutladığınız evde güzel bir konsept vardı. Biraz ondan bahsedin isterseniz.
Vallahi evet ya kız kıza bir parti arkadaşları düzenledi sağ olsunlar.
Halaylar çekiliyordu en son. Ben orada bıraktım çünkü.
Gönül isterdi bütün kız arkadaşları doğum günleri ama yani böyle kısa, böyle, evet, böyle tatlış bir şey, roman gecesi yaptık. Ondan sonra herkes bir kingdere kostümü, roman kostümü, çiçek falan filan böyle hoş bir şey oldu. Göbek attık, enerji ondan sonra. Yemeklerimizi yedik, böyle bir altın günü gibi bir sürü onlara şeyler yaptık, yiyecekler yaptık.
Eliniz lezzetli de biraz.
Öyle. Ha, sen bilirsin.
<laughs> Peki Sevgililer Günü de yaklaşıyor.
<laughs>
Özel bir planınız var mı?
Yok.
Ercüment Bey bu konuda romantik midir?
Bizim eşimle de öyle. Hiç öyle hediye aldık işte o gün. Mesela ertesi gün benim doğum günümün ertesi evlilik yıl dönümü. Biz kutlamayı unutmuşuz falan.
Siz bir gün önce kutladınız kendi başınıza aslında.
<laughs> Ha, kendi başına doğum günü kutla. O yeter diyorsun. Erkek mantığı işte. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. <laughs>
Peki yeni projeden bahsetmeyeceğiz herhalde. Şarkı olacak.
Ya sürpriz olsun, olmadan da konuşmak doğru olmuyor. Olursa hayrımıza kolaylıkla en iyisi olsun. Çünkü bir şeyi ekstra para kazanmak için ve gündemde olmak için yapmayı sevenlerden olmadım hiçbir zaman. O yüzden kısmet bu işte.
Peki son dönemde magazini çok fazla takip ediyor muyuz?
Vallahi ben edemiyorum ya.
Özellikle rapçilerle popçular arasında gerilim Demet Akalın ve Blok 3 arasında oldu.
Benim hiç takip edemiyorum. Ah, yemin ederim hiçbir şeyden haberim yok. Ondan sonra anca işte arabaya bindiğimde, böyle oraya buraya gittiğimde markete iş görüşmesinde radyo dinleyebiliyorum. Yeni çıkan şarkılara denk gelirsem biliyorum. O kadar. Bilmek de istemiyorum. Yani bu polemik olayları o kadar eskidi ki artık bunun üzerinden anladım mı? Anca siz magazincisiniz. Beni ilgilendirmiyor. Yani ben magazin o tarafını sevmiyorum. <laughs>
Peki yani beraber hani birbirini seven farklı sektörlerdeki yani magazin şey şarkı anlamında farklı tarzdaki kişinin düetten sonra ne bileyim birbirini seviyorum açıklamalarından sonra tam tersi bir kavgaya tutuşması sizin açınızdan. Yani siz öyle iyi olduğunuz bir insanla bu kadar kötü olabilir misiniz?
Ya bu hayat öyle enteresan bir şey ki büyük konuşmamak gerekir. Büyük konuştuğun yerden vurulursun ve yaşarsın yani. Dolayısıyla bilmiyorum, böyle bir şey yaşamadım. Ondan sonra bence barışırlar. Yani böyle diyaloglar içinde olup da sonra böyle olması tabii ki normal değil. Getiren o noktaya bir şey vardır. Onu da toparlamak lazım. Toparlanır yani. Ben öyle yapardım.
Kolyelerinizi, takılarınızı biliyoruz ama şu kolyeniz dikkatimi çekti. Biraz bana Taş Devri çizgi filmini hatırlattı.
Ya evet. Ya o kolye ben bir hanımefendiyle tanıştım.
<laughs>
Kendi gibi yaptığım tasarım da öyle özel. Denizden çıkma.